Zulmün yaktığı ateş önce kendi ocağını sarar. Cenab-ı Hakk'ın insanoğluna bahşettiği en büyük nimet İslam nimetidir. Onsuz saadet, refah ve huzura ermenin, adalet ve kardeşliği tesis etmenin imkanı yoktur. Bu sebepledir ki günde beş kere Allah'ın huzuruna durduğumuz zaman Fatiha suresindeki yalnız sana ibadet eder ancak senden yardım dileriz ifadesini okuruz. Duasının ardından nimetlerle donatılmış olan doğru iletilmemizi, gazap ettiği ve dalalette olanların yolundan uzak olmamızı talep ederiz. Bu ayetler üzerinde birçok müfessirler Allah'ın gazaba uğrayanların Yahudiler ve sapıklıkta olanların da Hristiyanlar olduğu üzerinde fikir birliğine varmışlardır. Hayat kitabımız olan Yüce Kur'an, İsrailoğullarının yaptığı zulümleri acı acı sergiler. Allah bize bir peygamber göndersin iman edeceğiz dediler. Fakat Allah onlara bir sürü peygamberler gönderdiği halde yine iman etmediler ve onlara gelen peygamberlere zulmettiler. Bundan dolayı lanetlendiler. Her defasında ilahi nimetlerin binlercesine nail olmalarına rağmen hemen ardından zulme başlamışlardır. Firavundan salimen kurtulmuş Hazreti Musa aleyhisselam Tur Dağı'na çıkarken buzağa taptılar. Tih sahrasında buluttan gölgeliğe layık görüldükleri kudret helvası ve bıldırcın etiyle hususi beslendikleri halde şükretmemişlerdir. Bıktıklarını dile getirerek soğan sarımsak istemişlerdir. Cenab-ı Hak özelliklerini belirttiği sığırı kurban etmelerini istediği zaman bin bir türlü bahane ileri sürmüşlerdir. Kötülük ve şirretlikte öyle haddi aşmışlardı ki, onlara gönderilen peygamberlerine zulmettiler. Onlara tuzaklar kurarak ve öldürerek sonsuz kerem sahibi Rahman ve Rahim olan Rabbimizin gazabını celbetmişler. Kalpleri taştan da katı hale gelmiştir. Kur'an'da bildirildiği gibi bir millet olmayan Yahudiler bünyesinde bulundukları millete kötülük etmekten asla geri durmamışlardır. Müslümanların Yahudi düşmanlığının nedeni, Rabbimizin düşmanı olmaları ve bundan dolayı da biz inananların da düşmanı olmalarıdır. Sakın Allah'ı zalimlerin yaptığından habersiz sanma. Allah, onları ancak gözlerin dehşetle baka kalacağı bir güne erteliyor. İbrahim kırk iki. Öyle ki, gerçek samimiyetlerin uzaklaşmakta olduğu bir dönemde yaşıyoruz. Hayır da şer de Allah'ın elindedir, güldüren de ağlatan da Allah'tır. Hükmü de en hayırlı hükümdür. Çünkü kalpler yüce Allah'ın elindedir. Yaşatan da öldüren de Allah'tır. Kullarını nefesiyle rızıklandıran da İslam'ı kalplere sevdiren de Allah'tır. Bizlerden cahilliği gideren de bizlerden cehaletin gitmesi için sebepler yaratan da Allah'tır. Ne yazık ki kirli bir dünyanın şahidi olduk, zulmü sessizce, mazlumu kederle izler hale geldik. Öyle ki Yahudiler Tevrat'ı, Hristiyanlar İncil'i değiştirdiler. Kur'an'ın değişmeyeceğini anlayan kafir, geldi Müslümanları değiştirdi. Müslümanım deyip İslam'la alakası olmayan bir topluluk haline getirdiler. Akidesiz bir nesil, rüzgarın saçıp savurduğu yaprak gibidir. İlk önce Müslümanların zihniyle oynadılar, Müslümanların kafasına, benliğine batıl olan planlarını sokmaya çalıştılar. Mesela cenazelerimize çelenk koymayı bazılarımıza benimsettiler. Öğretmenler, anneler, babalar, sevgililer günü, yılbaşı ve doğum günü kutlaması. Hristiyanlar boş durmayıp devamlı batıl planlarının bir yenisini eklemektedirler. Yahudilerden ve Hristiyanlardan gelen her bidat ve hurafe, benliğimizden bir şeyler kopartıp, onun yerine kök salmaktadır. Bunları çıkartırken plansız, programsız çıkarmadılar. Bu batıl olan belaları, Müslümanları ve çocuklarını düşündüklerinden dolayı ve onlara ehemmiyet verildiğinden dolayı yapılıyor zannedilmemelidir. Unutmamak gerekir ki her çıkardığı yeniliklerin hepsi maksatlıdır. on beş asır önce Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem biz inananları uyarmıştır. Fakat hani nerede o şuurlu Müslümanlar ki şöyle elinin tersiyle hafiften bir dokun versin. Ama bizler inanıyoruz ki Allah şer gibi görünen şeylerden hayırlar çıkarır. Hatta bu zikredeceğimiz hadiste Allah'ı ve onun fiillerindeki incelikleri, hikmetleri görmekteyiz. Ebu Musa el-Eşari'den rivayet edildiğine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Kulun bir çocuğu vefat ettiğinde Allah, meleklerine kulumun çocuğunun ruhunu aldınız mı? Buyurur. Melekler evet derler. Sonra Allah, kulumun gönlünün meyvesini mi kopardınız? Melekler evet derler. Kulum ne dedi? Melekler, sana hamd etti ve inna lillahi ve inna ileyhi raciun dedi. Bunun üzerine Allah azze ve celle, o halde kuluma cennete bir ev yapın ve adını Hamd evi koyun. Tirmizi, Cenayiz otuz altı buyurdu. Şunu iyi bilmek gerekir ki yaşanılan bu yalan dünyanın tabiatı keder ve sıkıntılarla doludur. Bombaların bir yağmur misali yağdığı Gazze'de, Kudüs'te ve başka yerlerde mazlumların seslenişini pencere kenarından veya çay yudumlarken, televizyon ekranlarından seyrederken, dur dememenin acizliği ile baş başa kalındı. Ey insanlar! Ey Allah'ın kitabını gerisine atanlar! Ey Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem! İn kutlu davasını terk edenler! Bunca ölen kadın, erkek, çocuktan dolayı sorumlu olanlar hesaba çekilmeyeceklerini mi sanıyorlar? Yıkılan evlerden, yağmalanan şehirlerden ve çiğnenen ırzlardan ve bu olanlara susulmasından dolayı herkes hesaba çekilecektir. Mazlum kardeşlerimizin en çok Müslümanlara ihtiyaç duydukları vakit bütün dünya yüzüstü bıraktı. Bundan dolayı Allah'ın gazabından korkmak gerekmektedir. Yarın mahşer gününde Rabbimiz sorduğu vakit ne cevap verilecek? Bugün ümmetin insanlığa en çok ihtiyacı olduğu gündür. Çünkü Filistin davası şerefli ve namuslu insanların davasıdır. Filistin davası münafıklık yapanların davası değildir. Ebu Said el-Hudri'nin rivayetine göre Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Sizler karış karış, arşın arşın sizden öncekilerin yolunu izleyeceksiniz. Onların yaşayışlarını ölçü edineceksiniz. İnsanın giremeyeceği küçük bir keder, kertenkele deliğine girecek olsalar, siz de onları takip edeceksiniz. Hazreti Peygamberimizin gelecekte bu ürpertici açıklaması üzerine biz sahabiler sorduk, ya Resulullah, izlerini takip edeceğimiz bu topluluklar Yahudiler ve Hristiyanlar mı olacak? Şöyle buyurdu.
Ya başka kimler olacaktı? Buhari, Enbiya elli, Müslim, İlim, altıncı. Hadis-i şerifte buyurulduğu gibi ahir zamanda olacak fitneler önceden haber verilerek müminler uyarılmaktadır. Dünya hayatını ahiret hayatına, geçici ömrü ebedi hayata tercih etmede, Rabbini unutup değersiz ve kıymetsiz şeylere meşgul olmada, gayrimüslimlere ait adet, gelenek ve görenekleri taklit etmede, kendilerinden önce kaybetmiş olan topluluklara uyacak olan ümmetler çıkacaktır. Kertenkele deliğine girmeyi marifet, hüner, çağdaşlık ve gelişmişlik olarak övünmelerinden dolayı bir kimlik ve kişilik kaybı yaşamaktadırlar. Allah'ı bilmeyenler bilmelidir ki Allah birdir. Allah demeyen inkarcılar, tanrılık iddia ederek ben sizin en yüce Rabbinizim diyecek kadar aşırı giden Firavun dahi suda boğulacağını anlayınca inandım, hakikat beni İsrail'in iman ettiğinden başka ilah yok, hem de ona teslim olan Müslümanlardanım dedi. Fakat iş işten geçtiği, iman etmenin fırsatını kaçırdığı, yes halinde ümidi kesilince imanın makbul olmadığı hakkında kendisine şöyle bir cevap verildi. Ya şimdi imana geldin ha. Halbuki sen bundan evvel ömrün boyunca isyan etmiştin ve müfsitlerden idin. Böylece ebedi bir hayata sevk edildin. Kendisini ve kavmini kuşatan kötü bir azabın, kabir azabının içindeler. Cehennem ateşi var ya, onlar buna sabah akşam arz olunuyorlar. Kıyametin kopacağı günde Firavun ailesini azabın en şiddetlisine sokun denilecektir. Çünkü zulmün yaktığı ateş ilk önce kendi yuvasını yakarmış. Yahudiler ki onlar neler terk ettiler neler. Ne bağlar bahçeler, ne pınarlar, ne çiftlikler, ne konaklar bıraktılar arkalarında. İçinde zevk sefa sürecek ışıltılı hayat, ihtişamlar içinde yaşadılar. Nice güzel eşlerini bırakıp gittiler. Allah Teala bunları başka başka kavimlere de verdi. Neticede onların üzerine ne gök ağladı ne de yer. Yer neden ağlasın ki, semaya da bir hayır bir taatleri çıkmadı ki, onların ardından sema ağlasın. Arzı semailerin arkasından ağlar. Böyle şer ve zalimlerin ölümüne cümle alem sevinir. Bu zalim bir hükümet Allah'ın izniyle yıkılacaktır. Çünkü çocuklarla savaşan bir zihniyet asla galip gelemez. Demek ki her zorba ve zalim olan İslam düşmanlarının nihayet ölüm emareleri belirince de olsa ölüm anında imana gelmek isteyecek, fakat nasıl ki Firavun'a son ölüm anında fayda vermediyse o, zalimlere de fayda vermeyecek. Çünkü bu zulmü onlar yaktı, tabii ki de kendileri de yanacak. Yüce Allah zerre kadar olsa da kimsenin yaptığını yanına bırakmaz, yarına bırakır ama yanına bırakmaz. Küfür Adem aleyhisselam hiç değişmedi ve değişmeyecekti. Yine yapacaklarını yaptılar. Müslümanlar Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem in yolundan yürür, kafirler de şeytanın izinden yürür. Batılın ömrü uzun olmaz. Allah zalime mühlet verir. Fakat miadı dolunca cezalarını verir ve bir daha da kurtulamazlar. Nemrut bir sineğin elinden bile kendini kurtaramadı. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. Yakında milletler, yemek yiyenlerin başkalarının çanaklarına, sofralarına davet ettikleri gibi karşı savaşmak için birbirlerini davet edecekler. Birisi, Bu o gün bizim azlığımızdan dolayı mı olacak? Dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Hayır, aksine siz o gün kalabalık, fakat önündeki çör çöp gibi zayıf olacaksınız. Allah düşmanlarınızın gönlünden sizden korkma hissini soyup alacak, sizin gönlünüzde de vehn atacak. Buyurdu. Yine bir adam, vehn nedir ya Resulullah? Diye sorunca, vehn, dünyayı sevmek ve ölümü kötü görmektir. Ebu Davud, Melahim, beş. Ahmet bin Hanbel, Müsned, iki bölü üç yüz elli dokuz. Buyurdu. Ey kul! Sen kurtuluşunu amelinden mi sandın, seni kurtaracak olan yine Allah'tır. Muhakkak size biraz korku, biraz açlık ve mallardan, canlardan, ürünlerden biraz eksiltmekle deneriz. Sabredenleri müjdele. Onlar başlarına bir musibet geldiği zaman, biz Allah'a aidiz ve sonunda O'na döneceğiz derler. İşte Rablerinden bağışlanma ve rahmet onların üzerindedir ve doğru yolu bulanlar da onlardır. Bakara yüz elli beş yüz elli yedi. Tarihe bakıldığında Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem ve ashabına da sosyal ekonomik ambargo yapılmıştır. Bu ambargo tam üç yıl sürmüştü. O zamanki müşriklerin söylediklerinin aynısını bugün de İsrail yönetimi söylemektedir. Öyle ki tarih tekerrür ediyor, olaylar tekerrür ediyor. Öyle ki eğer Müslümansanız bu gidişat kıyamete kadar da devam edecektir. Hatırlayalım, Mekke müşrikleri Ebu Talib'i araya koyarak Peygamber Efendimiz'e dünyalık bir sürü vaatlerde bulunmuşlardı. Vaatlerde bulunmalarının bir sonuç vermemesi, Hazreti Hamza ve Hazreti Ömer gibi değerli şahsiyetlerin İslam'a girmesiyle güç ve kuvvet kazanması ve İslam'a girenlerin sayılarının artmasından dolayı müşrikler bu durum karşısında sert kararlar almaya başladılar. Kureyş'in bütün akrabaları birleşti ve Haşimoğullarına tam bir boykotta karar verdiler. Daha sonra madde madde yazıp Mekke'nin duvarına astılar. Bu maddelerde yazılı olanlar, onlarla ilişkiyi kesmeye, onlardan kız alıp vermemeye, alışveriş yapmamaya, hiçbir şekilde konuşmamaya diye maddeleri sıraladılar. Siret İbn Hişam tercemesi bir bölü dört yüz altmış yedi. Hatta Ebu Leheb esnaflara şöyle sesleniyordu. Sakın onlara Muhammed'in ashabına ucuz mal satmayın, fiyatları üç katına çıkartın ki bir şey alıp çocuklarına götüremesinler. Ben çok zenginim, sizin zararınızı karşılarım. Gerçekten de çocuklarına yiyecek almaya giden Müslümanlar fiyatların iki, üç kat olduğunu görünce elleri bomboş geri dönüyorlardı. Hatta onlara yardım eden akrabalarını dahi boykota tabi tutuyorlardı. Çocukların ağlama sesleri ta uzaklardan dahi duyuluyordu. Olan yine çocuklara oldu. Öksüz, perişan, bimecal ve hamisiz kaldılar. Yeri geldi güldüler, yeri geldi oynadılar, yeri geldi ağladılar, yeri geldi korku içinde kaldılar. Durum bin dört yüz sene öncesinin aynısı. Ne yazık ki dünya Müslümanları olarak herkes Gazze'den elini ayağını çekti. O, mazlumlara uzanacak korktu ve çekildi. Herkesin gözü önünde, koskoca dünya sanki hiçbir şey olmamış gibi davrandı. Sanki Gazze diye bir yer yokmuş gibi kayıtsız kalındı. Kimileri fikirler sundular, Kimileri eleştirdiler, kimileri de bir şeylerin yapılması gerektiğini söylediler ama elini taşın altına koyan kimsecikler olmadı. Hasan el-Benna'nın Allah rahmet eylesin şöyle buyurmaktadır. Filistin, Müslüman toprağı, peygamberlerin beşiği ve Allah'ın mübarek kıldığı Mescid-i Aksa'nın içinde olması nedeniyle her Müslümanın vatanıdır. Filistin davası da her Müslümanın davasıdır. Madem ki her mümin bir davetçidir. Öyleyse davetçi bilmelidir ki her davet bir ibadettir. Bu davetimizde öncelik bu zulmün bitmesi için Yaradan'a samimi ve ihlasla yalvarıp duada bulunmak gerekmektedir. Zira biz Müslümanlar olarak inandığımız gibi yaşayamıyoruz. Esaret altında olan insanlık, yapılan vahşete ve soykırıma kör, sağır ve dilsiz kaldılar. Yine olan o yavrulara oluyor. O yavruların kafaları, vücutları kan yumağı haline geldi. Sanki hiçbir şey olmamış gibi. Ey Müslüman olan devletler! Hani hiç hissiyatımız kalmadı, bunu anladık, bari bir varlık olarak tepki verin. Eyvah ki eyvah! Çocuklar, o kuş yürekli yavrular güvendikleri Müslümanların halini gördüler. O ölen çocuklar ahirette devlet büyüklerin yakasına yapışacak ve şöyle haykıracaklar. Bizim saf ve masum sabi olduğumuzdan istifade ettiniz, bizlere karşı sevginiz, şefkatiniz, merhametiniz, yardımlarınız bu kadarcık mıydı? Bizi düşündüğünüz, acıdığınız, himayeniz tehditli miydi? Bizlere vereceğiniz değer böyle hemencecik bitiverecek miydi? Çok mu korktunuz bize yardıma gelmekten? Hani Müslümanlar kardeşti? Hani bir Müslümanın bir azası hasta olsa o da hasta olurdu? Hani bir Müslümanın canı yansa diğer Müslümanların da canı yanardı? Söyleyin Allah aşkına, gerçekten canınız yandı mı? Madem biz körpecik canları yalnız bırakacaktınız, keşke bu durumu hiç bilmeseydik, duymasaydık, şahit olmasaydık. Ama bizden sonraki nesillere diyeceğiz ki ey nesiller! Bizden sonra gelecek, devam ettirilecek nesildeki ey çocuklar! Biz avutulduk, kandırıldık, oyuna geldik, sakın sizi de aldatıp oyuna getirmesinler. Ey insanlık, bizleri böyle yüzüstü bırakmanızın sebebi nedir? Müminler birbirlerini sevmekte, birbirlerini acımakta ve birbirlerini korumakta bir vücuda benzerler. Vücudun bir uzu hasta olduğu zaman, diğer uzuvlar da bu sebeple uykusuzluğa ve ateşli hastalığa tutulurlar. Buhari, Edeb, yirmi yedinci. Müslim, altmış altıncı. Öyle ki o mazlum kardeşlerimizi duymayan yürek kalmamalı, onların yaralarına merhem, hüzünlerine ortak, mücadelelerine destek olunması için bir beden olunması gerekmektedir. Müslümanlar, Müslümanlığının farkını ortaya koymak ve mümin, mümine karşı birbirini tutan duvardaki tuğlalar gibidir. Diyen Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, in ümmeti olduğumuzu unutmamalıyız. Ne zamana kadar sürecek bu zillet, duyarsızlık, kayıtsızlık? Ne zamana kadar devam edecek? Ne zamana kadar İslam coğrafyasında Müslümanlar katledilecek, mukaddesat yerlerimiz Mescid-i Aksa o necis şeytanların ayaklarıyla çiğnenecek? Bu sorunun cevabını okuyan herkes kendi yüreğinde hissetsin. İzzet ve şeref yolunda bizi Müslüman kılan, Bizi bir araya getiren ve biz inananları kardeşlikle şereflendiren Allah Celle Celaluhu. Resulünün emrettiği vahiyle hitap ettiysen, ben, işgal edilen değerlerimiz için katliamlara işlenen zulümlere dur demenin sırası gelmedi mi? Başsız olduğu için bir çatı altında toplanamayan, başka kanunlar getirerek mazlumların ölmesine sebep olan, ümmet Muhammed'i başsız bırakan sözde Müslümanım deyip özünde kafir olan bütün zalimleri sen mezarlarında rahat bırakma Allah'ım. Allah'ın laneti bütün zalimlerin ve münafıkların üzerine olsun. Nice az topluluklar, Allah'ın izniyle nice çok sayıdaki topluluklara galip gelmiştir. Şüphesiz ki Allah sabredenlerle beraberdir. Bakara iki yüz kırk dokuz. Dünya bütün çekiciliğine ve tatlılığına rağmen Allah katında bir sineğin kanadı kadar bile değeri olmadığına ve Allah katındakilerin daha hayırlı olduğuna iman eden müminlere selam olsun. Zübeyde Nalbant, Vuslat Dergisi, Ocak iki bin yirmi dört sayı iki yüz yetmiş bir.